Merhaba sevgili Akrep Burcu, Güneşi, Ayı ya da Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. 31 Mart haftasını yorumlayacağım tüm Akrep Burçlarının. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek sevgili Akrep Burcu'nu şu an davet ediyorum kanalıma. Evet, dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek bu temenniyle. Eğer videoyu beğenirseniz, yorumlarımda kendinizi bulursanız, uyumlanırsanız değerli Akrep Burcu, bu enerjiyi kabul etmek için beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum sevgili Akrep Burcu. Evet, sizler için kapatmış olduğum bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili Akrep. Evet sevgili Akrep. Beşik çıkmış. Çok yakında bir evlilik gözüküyor sizin için. Yuva kuruyorsunuz, evleniyorsunuz ve kısa süre içerisinde de bir bebek sahibi olacaksınız bu evlilikten. Başroldesin sen bu hafta. Başroldesin ve herkes sana gıpteyle bakıyor bu hafta. Neyle uğraşıyorsan, ne yapıyorsan herkes seni kıskanacak. Biri gitmiş hayatınızdan. İyi ki de gitmiş. Ama o gittiği gün durmuş zaman sanki sizin için. Artık gözyaşlarını siliyorsun, ayağa kalkıyorsun. Çünkü bu kişiye artık üzülmenin size bir faydası olmadığını anladığınız bir haftadasınız. Beklentilerini yakıyorsun, umursamıyorsun artık dedim ya, başrolde sensin ve sadece ben diyeceksin. Doğruları söylemek istediğin kişi var. Ya da kişiler kimler? Artık öğrenmeleri gerekiyor diyorsun bu olayları ve bu konuları. Doğruları söylemek tedavi edicidir. Bir hastalığınız, sağlık probleminiz varsa doğruyu söylerseniz inşallah iyileşecek, şifa bulacaksınız. Kağıt var. Bir gelişme var hayatınızda. Bir haber bekliyor musunuz? Bu haber yolda artık. Gelmek üzere. Geçmişten bugüne kadar gelen bir haber gibi. Geçmişte yaşanılan bir olayla ilgili gerçeklerin ortaya çıktığı, artık rahatladığınız, huzur bulduğunuz bir hafta. Kuşun üstünde yıldız var. İsteyin, dileğin gerçekleşiyor sevgili Akrep.
Çok katlı bir bina var. Bir firma, bir şirket ya da resmi bir yerde bir anlaşma yapmak üzeresin. Kararsızsın bu iş anlaşmasıyla ilgili. Ya da belki de bir evlilik de olabilir. Bununla ilgili kararsızlık yaşıyor da olabilirsin. Elinde kalem, atsam mı bir imzaya, atmasam mı? Çünkü biraz ailevi meseleler sizi zorluyor gibi. Özellikle bir beyefendinin sizi etkilemesine izin vermeyin bu kararda. Bu kararı alırsanız sizin için güzel bir başlangıç olacak. Belki babanız, abiniz, belki de eşiniz, belki de kardeşiniz bu beyefendi. Bu başlangıç, bu anlaşma ya da bu evlilik sizin hayatınızı değiştiriyor. Değişiklik istiyorsun. Artık bir şeylerden bunalmışsın ve bu değişikliğe artık evet diyeceksin. Artık kendin olmak istiyorsun. Bunu da başarıyorsun. Kendinin çok fazla özelliği var sevgili Akrep Burcu. Belki şu ana kadar fark edemedin. Bu hafta bunları fark ediyorsun. Eşinin ailesiyle ilgili sıkıntıların varsa sevgili Akrep Burcu, bir düşmanlık, bir karalama, bir iftira, arada bir küslük varsa bu durum da değişecek artık olumlu yönde. Evliliğine de yansıyacak. Onun ailesiyle, eşinin ailesiyle özellikle. Ailedeki bir erkeğin de bir tedaviye başlama süreci var. İnşallah olumlu geçecek. Biraz çekinceleri var bu beyefendinin. İyileşir miyim, iyileşmez miyim? Biraz uzun zamandır aslında hastalığı var ama iyileşecek eğer bu tedaviye başlarsa. Eğer şu an yaşadığın ilişkiyle ilgili korkuların varsa sevgili Akrep Burcu, korkma lütfen bu beyefendiden ve bu hanımefendiden. Bu beyefendi ya da hanımefendi ciddi düşünüyor. O da sizin gibi düşünüyor. Yani hayatında da bir kişi yok. Sadece size odaklanmış. Bakın hastalığı olan kişi çok hızlı bir şekilde iyileşecek bu hafta. Yükseliyorsun. Kariyer basamaklarını hızlı bir şekilde geçeceksin sevgili Akrep Burcu. Hızlı bir şekilde ilerliyorsun.
Kaybettiğiniz ne sevgili Akrep Burcu? O kaybettiğiniz size çok büyük yaralar açmış. Maddi ya da manevi bir kayıp yaşanmış geçmişte. Yaşlı bir beyefendinin sayesinde bu yaralarınızı saracaksınız. Yaralarınız hafifliyor. Kulak çıkmış bakın burada da. Akrabalarla ilgili bir problem yaşıyorsanız şu anda onlarla ilgili bazı olaylar var. Evet, sizi bazı üzen olaylar var ama hızlı gelişmeler olacak bu akrabalarınızla ilgili gelişme olaylarda. İki yerden size kısmet var sevgili Akrep Burcu. Maddi konularla ilgili, parayla ilgili. Miras olabilir bu. Ailede iş arayan kişi kimse de inşallah iş bulacak. Evet sevgili Akrep, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Sizin için bir açılım gerçekleştireceğim. Evet, bir kutlama var. Sizinle ilgili sevgili Akrep Burcu, bir şeyler telafi ediliyor. Gönlünüzü kazanmak isteyen, özür dilemek isteyen bir kişi var. Ve bu kişi sizin gönlünüzü almaya geliyor. Eğer kabul ederseniz. Kırılan kalbinizi onarmaya geliyor bu hanımefendi ya da beyefendi. Belki de size bir teklifle geliyor olabilir. Eski partner olabilir, eski bir eş olabilir sevgili Akrep Burcu. Artık kalbini size açacak. Duygu ve düşüncelerini size anlatacak. Her şey ortaya çıkacak aslında. Bu da sizin hayatınızda çok olumlu gelişmelere gebe olacak sevgili Akrep Burcu. Güzel bir anı, güzel bir mutluluğu kutlayacaksınız hep beraber. Mutlu haftalar diliyorum. Kanalımda kalın, benimle kalın. Hoşça kalın efendim. Saygılar sunuyorum sevgili Akrep Burcu.